Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Windows bilgisayarlarınızda herhangi bir sistemsel problem olduğunda bu sistemsel problemi nasıl çözebileceğinizi size anlatmaya çalışacağım. Eee, sistemsel bir problem olduğu zaman ilk başta benim şu anda birazdan göstereceğim yöntemi deneyin. O yöntem, bu yöntem işe yaramazsa ondan sonra formatı ya da format atmayı düşünebilir ya da eee, başka ayarları kurcalayabilirsiniz. Ama format ya da başka ayarları kurcalamadan önce kesinlikle bu anlatacağım yöntemi deneyin. Bu yöntem büyük ihtimalle işe yarayacak. Fazla uzatmadan size anlatmaya geçeyim arkadaşlar. İlk başta eee, başlat menümüzü tıklıyoruz. Başlat menüsü açıldıktan sonra başlat menüsünün arama kısmına C M D yazıyoruz. C M D yazdıktan sonra arama sonuçlarından gelen komut istemi programının üzerine fareyle gelip sağ tıklıyoruz. Sağ tıkladıktan sonra yönetici olarak çalıştır kısmını tıklıyoruz. İzin isterse evet diyorsunuz arkadaşlar. Sonra şu anda gördüğünüz gibi bizim komut istemi programımız açıldı. Komut istemi programımız açıldıktan sonra buradaki yazı kısmına şu, e, bakın şu anda ekranda gösteriyorum. Bu ekranda gösterdiğim kodu bu, e, C M D yani C M D ekranına girmeniz lazım. Kodumuz ne arkadaşlar? S F C boşluk slash scannow, scannow diye yazıyoruz. Bakın yazmanız gereken kod şu arkadaşlar. Kodu yazmamız gerekiyor bu ekrana. Bakın yazıyorum. S F C sonra boşluk bıraktım. Sonra slash'a bastım. Sonra scannow yazıyorum. Scannow bu kodu yazdıktan sonra klavyemizin enter tuşuna basıyoruz. Sonra bilgisayar bizim bütün sistem ayarlarımızı ve dosyalarımızı tarıyor. Bakın şu anda arkadaşlar yüzdelik işareti geldi. Şu anda yüzde beş, yüzde altı oldu. yüzde yüz olunca, e, tarama bitmiş ve sonuçlanmış olacak. Bu yüzde yüz olunca arkadaşlar bilgisayarınızdaki bütün ayarları ve sistem dosyalarını taramış olacak. Eğer hatalı, bu tarama sonucunda hatalı bir dosya ya da ayar bulursa bunu tamir edecek, yani düzeltecek ve böylece, e, sizin bilgisayarınızdaki problemler ortadan kalkmış olacak. Bu yüzde yüz olunca iki sonuçtan birini verecek arkadaşlar. Eğer bakın şu anda ekranda gösteriyorum. Eğer böyle bir yazı veya buna benzer bir yazı gelirse ekrana bu arama sonucunda bu demek oluyor ki sizin bilgisayarınızda bir problem bulmuş ve bu problemi tamir etmiş oluyor. Bakın şurada da yazıyor, repair, repair yazıyor. Onları tamir et diye. Eğer böyle bir yazı gelirse problemi bulmuş ve o problemi çözmüş oluyor. Eğer ikinci olarak da böyle bir yazı da gelebilir. Eğer böyle bir yazı gelirse de arkadaşlar, e, bu, e, bilgisayarımıza herhangi bir, e, problem bulmadığını söylüyor. O anlama geliyor. Yani diyor ki biz bilgisayarınızı taradık baştan sona ve bilgisayarınızda herhangi bir problem bulmadık diyor. Eğer böyle bir uyarı verirse problem yok demek. Böyle bir uyarı verirse de bir problem bulmuş ve o problemi çözmüş demek oluyor arkadaşlar. Bakın şu anda yüzde yüz oldu arkadaşlar. E, benim gösterdiğim şu uyarıyı verdi. Bu ne, hangi uyarıydı? Ne uyarısı? Bu demek oluyor ki bizim bütün bilgisayarımız taradı ve herhangi bir, e, problem bulmadı demek oluyor. Videom bu şekilde arkadaşlar. Size gösterdiğim bu adımları uygulayarak, e, Windows bilgisayarınızda herhangi bir problem olduğu zaman bu problemi tamir edebilirsiniz, düzeltebilirsiniz. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.